Ya Beri Bey, neden sürekli beni hapse atıyorsunuz ya? Ben bıktım artık bu hapishaneye girmekten.
Sus kız. Burada kalmak zorundasın. Hep suç işliyorsun. Sen bir de o yanındaki arkadaşın.
Bir de gidiyorsun ya. Nereye gidiyorsun lafı söyleyip ya? Of, Umut'un yanına gideceğim ben şimdi. Umut.
Gibi dom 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 yes yes.
Umut ne yapıyorsun ya?
Gibi dom dom dom. Ya Kevo. Kevo bir şey diyeceğim. Şuna bir bakar mısın?
Ya sen bununla mı oynuyorsun?
Ya çok iyi değil mi?
<laughs> Ya güzel de ama buradan kaçmamız gerekiyor.
Gibi dom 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 yes yes. O değil de kakam geldi. Nereye yapacağım bu buradan çıkıp çıkıp.
Üstüne yap, gel üstüme otur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ay içine girdim.
Kız kız. Aman dikkat et ya, manyak mısın ya?
Ay. Ya.
Neyse hadi kaçalım buradan.
Ya hadi kaçalım ya.
Hadi benim bir planım var, gel gel.
Nasıl planı?
Buradan kaçış yolu yapmışlar adamlar.
Ya hadi gidelim gidelim, koş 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 koş.
Evet hadi hadi gidelim hadi gidelim hadi. Bugün bugün büyük bir gün olacak bizim için. Buradan kaçacağız.
Oley.
Hadi bakalım ne ne dur.
Hadi gidelim.
Aa, bir dakika yavaş ya. Ben o kadar yüksek yerlerden hızlı atlayamıyorum öyle.
<laughs> Neden?
Geliyor ve boyum kısa.
Umut kıyafetime bak, elbisemi çıkartmışlar, gördün mü?
Allah. Ya benim her şeyimi aldılar, sen elbise diyorsun lan, kulaklığım yok lan.
İkimize de aynı şeyi giydirmişler.
Kulaklığım yok. Adam adam saçlarımı kesecekti.
Aa!
Zor durdurdum ya.
Nasıl kulaklığın yok ya?
Ya kulaklığımı da aldılar. Çok beğendi oradaki adam. Ondan dolayı.
Ya of ya. Şunu mu alıyoruz?
Hadi gel şu. Aa bu aletle kırabiliriz. Adamlar enayi gibi her yere bizim için bir şeyler koymuşlar ya.
Evet ya.
Vallahi ya ne güzel. Aa kaçtık ka.
Ay ay ay.
E, ke, e, e, biz hücreye geri mi dönsek acaba?
Kaçamamışız Umut. Biz geri dönelim mi?
E, benim bir altıma gel, yukarı çıkmam lazım.
Bey Bey. Ya kaçamazsın.
<laughs> Oo, osuruyor bu bir de.
Gel üstüme çık, oradan çık geri. <laughs> Hadi koş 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 koş.
Koş koş. Lan tam bize doğru geliyor.
Ay geliyor geliyor beni geliyor.
Eyvah tuşa bastım tuşa bastım.
Bastım bastım ben de bastım.
Bastım bastım kaç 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 kaç.
Geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş.
Ee, şey Veri abicim. Abim benim yakışıklı abim.
<laughs>
Yakışıklı abim. Hep bu sarı saçlı kızın fikriydi.
Aa daha da geliyor, gördün mü Umut?
Ya geliyor zaten dibimizde ya. Aha kurtulduk vallahi ya.
Allah. Aa Umut beni yere düşürdün.
Sen düştün, ben hiçbir şey yapmadım.
Ya beni niye ittirdin Umut ya?
Tabi bekliyorum, hadi bekliyorum, gel hadi gel.
Of, tamam tamam gelmek üzereyim.
Hadi hadi. Vallahi bu adam manyak ya. Osura osura kovalıyor ya.
Vallahi ya sürekli sürekli kovalıyor bizi ya. Hem hapse atıyor hem de utanmadan kovalıyor.
He ya bir de o bir de osuruyor ya.
Iy.
Terbiyesiz. Hadi gel hadi gel kaçalım.
Vallahi iğrenç ya.
Hadi geldin mi?
Evet geldim.
Ha gitmiş. Allah ay o, ne oluyor lan? Nereye geldik? A, aşağı düşüyordum az kalsın.
<laughs> Ya tuvalete girdik yine.
Evet. Ya aa gelmişken ben şurada bir gireyim dur.
Ay.
Sak, sakın kapıyı açma, tamam mı?
Iy, iğrençsin.
Kız! Kapıyı açma dedim sana. <laughs> Neden açıyorsun kapıyı?
<laughs> Çok iğrençsin Umut ya.
Ya dur tamam şurada elimi de yıkayayım. Hatta <laughs> hadi gidelim tamam.
Ay elini yıka da gel bari.
Ya sana dedim ama ben kapıyı açma diye.
Allah'ım ya. Ay üstümdesin.
Geçen gün dün yemekhanede kuru fasulye vardı, ondan dolayı böyle olduk.
<laughs> Of ya Umut.
Allah Allah, sanki sanki isteyerek mi oluyoruz?
Allah Allah ya.
Ay şuraya klozet düşmüş, gördün mü?
Evet, benden önce giren <laughs> kişi kırmış galiba klozeti.
Ay evet ya, baksana.
Ondan dolayı.
Ya bir de lavların üzerinden bizi atlattırıyorlar.
Aa.
Sen nasıl hapishanesin ya?
Ya. Vallahi bu hapishaneden kaçmamız için özel açılmış bir tünel bu. Bak kırılacak o, dikkat et. Çok sağlam değil.
Tamam bekliyorum bekliyorum.
Çok eski bir köprü burası galiba.
Evet.
Değil mi? Hadi gel gel. Oha, bu ne lan?
Ay ay. No, o ne be öyle kocaman ağzı var.
Ne bileyim ki o bir yarat bir şeyin ağzına giriyoruz.
Evet. Hadi koş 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 kaçalım artık şu hapishaneden ya.
Oha, bir dakika. Gel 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 gel. Oha burası. Aa, top geliyor.
Geliyor mu? Ay, kaçtı.
Allah abi bu top nereden geliyor böyle?
Aa, üstünden geçti.
Öldün mü sen?
Hayır hayır.
Ya?
Ya işte tam şey oldu. Bende farklı görünüyor ya.
Aa, anladım. Gel gel gel.
Bak şu an üstünden geçiyor görünüyor top.
Gel gel gel. Ya top, ben topun içinden geçebiliyorum galiba. O top bir animasyon gibi bir şey oluyor herhalde.
Hadi geldim geldim geldim.
Hadi yukarıda bekliyorum. Tuttum elini, gel.
Tuttum. Ay, teşekkür ederim.
Hoppa, hadi gel. Aa, bura nereye ya?
Oy, orada da bekliyor.
Lan anam.
Ay!
Aa!
Gardiyan. Gardiyan gelme üzerimize.
Şey, maka, makarna süzgeçli gardiyan bu.
Şeytan gardiyan. Ay!
Kaç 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 kaç.
Bastın mı bastın mı?
El, elinde elinde şeyiyle kovalıyor, ne o meşalesiyle.
Oy! Meşalesiyle bizi. <laughs> Oha.
Kaç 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 kaç. Oo bak bak, koca göbeğini bu merdivenlerde kaldıramıyor mu he?
Ya ne oldu sana?
Koca totolu. Sen demek bizi kovalıyorsun he?
<laughs>
Ya patates gibi adamsın, ondan dolayı kovalayamıyorsun.
Ay çocuğun üstüne basarak çıktım biliyor musun?
<laughs> Hadi gel hadi gel.
Hadi hadi gidelim.
Ya iyi, iyi ki kiloluymuş ha. Bizim gibi zayıf olsa demek ki var ya.
Ya evet.
Eyvah yandık. Aa, asansör gene bozuluyor gibi oldu.
Valla. Bizi takip ederdi. Ay ben bu kıyafeti bayağı beğendim Umut ya.
Evet, ta buraya kadar geldi. Ya bunu normal hayatta da mı giysek, ne yapsak?
Baksana. Yok ya ama sürekli hapisteymişiz gibi olur değil mi?
<laughs> Ondan sonra, e, ondan sonra oh bu ne lan?
Buradan şimdi.
Otomata bak.
Oo. Ay çok susamıştım zaten.
Vay, basın diyor.
Hmm, tıkır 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 tıkır.
Dur bakayım içeyim.
Hmm.
O bir şey diyor ki bana bana bir şey anam lan.
Bir şeyler oldu. Bana bir şeyler oluyor.
O ne lan, Sonic gibi oldum.
<laughs> Aa, uçuyorum.
Allah Kevo, bence başımıza bir iş gelecek.
<laughs> Aa ben düştüm.
Ana ama ben demiştim.
Ya of ya.
<laughs> Ben demiştim başımıza bir iş gelecek demiştim Kevo. Gittin mi aşağı?
<laughs> E, düştüm de ben geri gidiyorum.
Ben devam ediyorum o zaman. Hadi sen bana yetişirsin.
Hadi sen devam et, ben gelmek üzereyim.
Anam bu enerji içeceğin etkisi umarım ben parkuru bitirmeden bitmez.
Oy.
Ay Kevo.
Kaçamadım bir türlü.
İğrenç bir şey oldu.
Ne oldu?
Enerji içeceğini kustum galiba. Bak bak.
Vallahi. Iiii.
Ay, sen de çıkarttın. İğrençsin Kevo ya.
<laughs>
Ben sen yokken yaptım. Sen niye ben varken yapıyorsun?
Yani benim direkt çıktı. Ağzımı tutamadım bile.
Demek ki tam ucu ucuna yetiyormuş Kevo.
Evet ya.
Aa, saklama odası diyor. Ne var burada?
Burada burası şey görüş yeri değil mi?
Aa, merdiven. İşimize yarayabilir. Al al al.
Merdiven mi?
Merdiven var, merdiven merdiven.
Dur geliyorum hemen geliyorum.
Kız dursana, beni ittiriyorsun ya.
Oo, merdiven taşıyoruz.
Oo, bu merdiveni nerede kullan? Aa, havalandırmaya girebiliriz.
Vay, çok iyi ya, baksanıza.
Merdivenle havalandırmaya girebiliriz. Dur ben bir gireyim, ondan sonra sen gir.
Harika.
Bir dakika.
Tamam, önce sen gir, bekliyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, merdiveni şöyle koyduk efendim. Hop, ben girdim.
Yine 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 sen geçtin.
Hadi geliyor musun?
Sıra bende. Dur bir dakika, geleceğim tabii ki de.
Tamam, havalandırmada seni bekliyorum.
Ya ben bu merdiveni tutturamadım ya bir türlü.
Ya merdiveni tutturmakta ben de zorluk çekebiliyorum bazen.
Vallahi mı?
Evet.
Tamam. Bence tutturdum ve atlayacağım şimdi.
Haydi Kevo, haydi Kevo, haydi.
Hoppa, geçtim. Geldim geldim. Burası neresi böyle?
Ya bilmiyorum da bir şey diyeceğim. İleri gidiyorum, geri geliyorum. İleri gidiyorum, geri geliyorum. Ya ben, benim burayı geçebilmem için şu anda arkadaşların ihtiyacım var.
Böyle zıpla zıpla burada.
Arkadaşların yardımına ihtiyacım var.
Yardım etsinler sana.
Evet, baksana bana, bana bir bak.
Dur bakıyorum hemen, bekle.
Bak bana bak, gidiyorum, geri geliyorum.
Ay.
Gidiyorum, geri geliyorum.
Ya arkadaşlar, Umut geçsin istiyorsanız like atın, abone olun lütfen ya.
Bence şu an, şu an. Evet evet, aa, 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 aa biraz.
Bakın. Bak aa bak olmaya başladı, düzelmeye başladı.
Aa, birkaç kişi abone oldu.
Like atıyorlar.
Aa, lan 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 düşeceğim.
Abone oluyorlar.
Abone olun, abone olun.
Umut like atıyorlar hem de bir sürü like attılar.
Düş. Aa, geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim.
Koş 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 gel.
Tamam, tamam, tamam. Oo, abi en başında söylesene ya böyle olacağını.
Ya ne bileyim ben sen yardıma ihtiyacın olduğunu.
Ama bilmiyoruz ki, söylemen lazımdı ki o yani.
E, benim takipçilerim sürekli like atıyor, bilmiyor musun?
Ya ya sana atıyorlar, bana niye atmıyorlar ya?
Sana da atarlar.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
Aa, hop şöyle yukarıya doğru da tırmandık. Geliyor musun?
Evet, ge- geliyorum.
Haydi haydi Kevo, haydi Kevo, haydi. Oha, ne diyor?
Hoppa! Vanaları kapat.
Vanaları kapat. Vanaları kapatalım.
Şimdi vanaları kapatıyoruz.
Tamam hadi kapatalım şöyle.
Hızlı bir şekilde.
Hop hop.
Woohoo!
Bir şey diyeceğim.
Buradan da atladık.
Az önce gerçekten zor bir yerden geçmişiz. Baksana aşağısı diken dolu.
Ya vallahi burası nasıl bir yer ben anlamadım arkadaşlar ya.
Ya.
Üç tane vana koymuşlar, kapattırıyorlar bir de bize utanmadan.
Ya. Ya iyi, yardıma ihtiyacım olması normal değil mi? Aşağıda diken var, vantilatör var.
Yani tabii ki de.
Ya hadi gel. Hadi gidelim şöyle.
Hadi gidelim gidelim.
Hop zıpladım zıpladım. Gidiyorum ben.
Allah!
Ne oldu?
Yere düştüm. Allah. Dur dur, yok yok yok, bir şey yok, sıkıntı yok.
Aşağı düştün sandım.
Yok yok düşmedim ya.
Tamam.
Biraz hızlı oldu sadece.
Hadi.
Hadi gidelim Umut, kaçıralım artık kendimizi buradan.
Gene, gene bir vananın şeyi havalandırmanın içine girdim ben ama.
<laughs> Vallahi nereye gidiyor bilmiyoruz biz de.
Nereye çıkacağız acaba? Aa, gene vantilatör var burada.
Ya her yer vantilatör dolu ya. Evet. Ay bu koşturuyor Umut.
Lan! Ne oluyor lan? Lan! Oğlum!
Zıpla, sarılara gelince zıpla, tamam mı?
Anam! Aşağı düşmek istemiyorum. Allah'ım yardım et.
<laughs>
Allah'ım yardım et. Amin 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 amin. Hadi yardım et.
Aa, gücüm yetmedi.
Ne oldu?
Benimki niye koşmuyor ya?
Ya benimki de koşmuyor ki, rüzgarın etkisiyle böyle osuruk gibi uçuyorum havada.
Ay hadi bakalım.
Hadi ne oldu? Geçebildin mi?
Geçmek üzereyim.
Hadi bekliyorum seni burada.
Bitmek üzere.
Hadi açtım kollarımı.
Hoppa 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 hoppa.
Gitme diyeydim.
Geçtim.
Geçtin mi? Yok be.
Hadi hadi çıkalım.
Hadi çıkalım, hadi çıkalım. Go go go.
Burası neresiymiş?
Burası ne bilmiyorum. Neresi burası?
Oy, altta vantilatör var. Şu boşluğa atla bakayım.
Uhu. O.
Ve basket.
Ne yapıyorsun ka?
Gel gel. Geliyor mu?
Ana dur dur dur.
Allah, ay, ay, kafama düştün ya.
Geldim. Geldim geldim geldim.
<laughs> Ay.
Bak sana sana bir öğrendiğim bir şey göstereyim mi? Bak şimdi bak.
Ne?
Bak şimdi.
Göster. Vay, nasıl yaptın ya, ben de istiyorum.
<laughs>
Aa Umut bir dakika dursana. Bir dakika dursana, senin gözlerin yaşlı görünüyor.
Ne oldu? Yok ya o şey birazcık makyaj yaptım.
Baksana.
Makyaj yaptım makyaj.
Makyaj mı yaptın?
He he hadi gidelim hadi.
Neyse hadi gidelim ya.
Hadi gidelim. O o.
Aa aşçı Beri.
Aşçı Beri, anam şef geridi beridi.
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Gelme buraya.
Abi abi bıyığın olayım sev beni.
<laughs> Ay Umut.
Abi tavan olayım pişir beni.
Umut bir sürü de yemek yapmış biliyor musun?
O. Aa, benim bazukam oldu şimdi ne olacak he?
Benim de oldu bak şimdi.
Rolleri değiştik mi? Allah. Ka kafama domates atıyorlar terbiyesiz herif.
Allah oradan nasıl attın lan bize? Gel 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 gel.
Allah Allah.
O beni benden önce öldürecek.
Ben ben seni ben seni yok etmesini bilmem mi? Dombili baykuş. He? He? Dombili baykuş. Yarım kilo domates.
Arada zıplayayım da bana vuramasın.
He? Aa, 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 kafama vurdu. Lan sıkıştım lan sıkıştım.
Ay!
Abi tavayla vurma bari lan insafsız. Aa, margarin sürmüş tavaya benim de.
Aa ben öldürdüm.
Aa, aa benimki de öldü, benimki de öldü.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Ha ha hay.
Benimki de öldü. Hadi gidelim hadi gidelim.
Otto nerede çıkış? Heh burası.
Aa buradan buradan gel gel gel. Gel gel gel.
Dur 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 bazukamızı da yok ettik.
Gel bazukayı bırak artık kızım ya.
Hadi bıraktım.
Allah eve mi götüreceğim bazukayı ne yapacağım?
Yok yok ya geliyorum hadi bakayım.
Hadi gel gel gel. Aa burası bayağı yüksek duruyor ki.
Burası ne böyle uçurum gibi.
Aa, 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 aa!
Umut dikkat et.
Kız kız ya ya Allah Allah Allah.
Düşüyoruz. Ay Umut Umut Umut. Oy oy.
Aa.
Ne oldu be?
Ulan örümcek adam bir bölümde bu kadar uçmuyor ya.
Uçtuk burada.
Vallahi.
Hadi gidelim o zaman.
Vallahi örümcek adam bizi seyretse kıskanır.
Vallahi kıskanır bayağı bir uçtuk ha.
Vallahi bu, bu kadar uçmuyor çünkü kendisi. Evet.
Vallahi ya hadi gidelim ya.
Aa yukarıya doğru tırmandık. Gel gel gel.
Nereye çıkış diyor. Oley çıktık bitirdik ya.
Aha. Kevo pek sevinmesek mi ya? Ya Allah oğlum kapıldım şey.
Burası ne be? Aa bu. Ay Umut.
Yukarıda lazer var.
Umut nereye geldik?
Bilmiyorum lazerlerde uçuyorum şu an.
Ay vallahi.
Elim değdi bir anda uçtu ya. Aa. Abi bir şey diyeceğim, bu lazerler pek dost canlısı durmuyor Kevo, bence değmemeye dikkat et.
<clears throat> Vallahi.
Vallahi ızbız cızbız köfte olabilirsin yani.
Vallahi fark ettim ya. Hadi geçtim.
Aa nereye geldik? Bura nere lan?
Nereye geldik bakıyorum.
Oğlum geri geldik lan hapse.
Ya yine mi hapse?
Ne diyor?
Karşıya geçmek için metal tahtaları kullan diyor.
Karşıya geçmek için metal ta- Aa, aa yukarıda metaller var.
Metal tahtalar da bu.
Gel gel gel.
Aa, koş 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 koş.
Aa, o, lan bayağı ağır ha. İyi taşıyorum ben bunu.
Ay taşıyamıyorum Umut ucundan tut.
Anam aşağı düştü ya.
<laughs> Benimkini sen koyamıyor musun?
Benimki aşağı düştü.
Allah beyni yandı.
Yok ben seninkini koyamıyorum. Ne oldu?
Ya dursana. Abu benimki de düştü.
Haydi başarısız olduk. Aa ben koydum. Vallahi koydum billahi koydum.
Koydun mu?
Aha.
Dur ben de koyacağım hemen hızlıca.
Aynısını diğer taraflara geçmek için de kullanıyorum. Ben gelip gelip gidip sürekli almayacağım.
Ay.
Böyle hop. Aha.
Zekice bir şey.
Karşıya geçtim. Yuppi yuppi.
Oley. Ben de geçeceğim şimdi.
Hadi gel gel bekliyorum seni.
Hadi oo oo burada neler var acaba?
Umut ya.
Ne oldu, gene mi düştü?
Burada düştü.
Aha tam yerinde. O ana.
Ay ben de kendime attım. Ne yapayım artık?
Kevo ya hadi ya.
Neyse sen bekle, ben hemen getireceğim. Aa Umut koydum işte ya. Gördün mü?
Hadi Kevo ya, burada asker selam verdim. Aç oldum. Seni bekliyorum ya. Gel ya.
Ya ne yapayım ya?
O lan kafama koyuyordun neredeyse. Manyak kız.
Ay hadi gel. <laughs> Hadi gel gel.
Hadi gidelim hadi, dışarıda bizim <laughs> Kevo'cum sana kolay gelsin.
Mega robot mu?
Ben hapishane yemeklerini çok beğendiğim için geri dönüyorum.
Ya hayır Umut lütfen gitme ya.
<laughs> Şaka yaptım, tamam geldim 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 geldim.
Ay üstüme üstüme geliyor Umut bu.
Bir şey diyeceğim. Az önce iyi ki bazukaları atmamışız ha.
Vallahi baksana cebimizde duruyordu.
Vallahi.
Allah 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 Allah.
Vallahi iyi ki atmamış. Aa bu bu Barry'nin mega robotu lan, bu az önce içeride.
Tamam ben bir kolunu yok ettim Umut.
Helal helal, ben ben yok edemedim galiba. Aa yok etmişim tamam. Dur dur dur, bu, bir şey diyeceğim. Bu bu ne atıyor böyle, nar nar atıyor galiba.
Ne atıyor bilmiyorum ki.
Kırmızı kırmızı ne atıyorsun lan terbiyesiz herif. Hop.
Oley ben patlattım Umut.
Vallahi ben de yok ettim yok ettim ki o yok ettim hop.
Oley be sen de mi yok ettin?
Yok ettim. Evet yok ettim. Vallahi bitirdim işini ya.
Oley bitirdik mi ne?
Vallahi bitirdim işini.
Kaçıyor muyuz?
Hadi gidelim.
Ay arabaları da var. Arabalarını da kaçıralım mı Umut?
Vay bindim gidiyorum hadi bittik.
Sen de gidiyor musun? Hani ben gitmiyorum.
Evet evet.
Aa gidiyorum.
Hadi bitirdik.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz bay bay.